Osmanlı tarihinin en çok tartışılan, en dramatik olaylarından birine gidiyoruz. Şehzade Mustafa'nın ölümü. Bu hikaye, bir babanın oğluna duyduğu güvenin nasıl şüpheye dönüştüğünü, saray entrikalarının devletin kaderini nasıl değiştirdiğini ve Osmanlı tahtının gölgesinde yaşanan büyük bir trajediyi anlatıyor. Şehzade Mustafa bin beş yüz on beş yılında Manisa'da dünyaya geldi. Annesi Mahidevran Hatun, babası ise Kanuni Sultan Süleyman'dı. Mustafa, Kanuni'nin ilk oğluydu. O yüzden doğduğu andan itibaren Osmanlı tahtının en güçlü adayı olarak görüldü. Küçük yaşlardan itibaren sıkı bir eğitim aldı. Dönemin en değerli hocaları tarafından yetiştirildi. Hem askeri hem idari konularda üstün kabiliyetler gösterdi. Genç yaşta Sancak Beyi olarak görevlendirildi. Önce Manisa'da, ardından Amasya'da, sonra da Konya'da valilik yaptı. Mustafa gittiği her yerde adaletli yönetimiyle dikkat çekti. Vergileri adil şekilde topladı, halkın dertleriyle ilgilendi, fakirleri korudu. Onu gören herkes, gelecekte Osmanlı tahtında oturacak güçlü bir padişah olacağına inanıyordu. Fakat Mustafa'yı farklı kılan bir özellik daha vardı. Yeniçerilerle arasındaki bağ. Yeniçeri Ocağı Osmanlı ordusunun bel kemiğiydi. Mustafa onların sevgisini kazanmıştı. Savaşlarda gösterdiği cesaret, askerle kurduğu sıcak ilişki ve adaletli tutumu onu ordu gözünde tahtın en meşru varisi haline getirdi. Ama Osmanlı Sarayı her zaman ihtişamın yanında büyük entrikalara da sahne olmuştur. İşte burada devreye Hürrem Sultan girer. Hürrem, Kanuni'nin sonradan nikahladığı eşi ve sarayın en etkili ismiydi. Onun en büyük arzusu kendi oğullarından birinin tahta çıkmasıydı. Hürrem'in oğulları Selim, Bayezid ve Cihangir vardı. Ancak hepsi Mustafa'dan küçüktü. Bu yüzden Hürrem için en büyük engel Şehzade Mustafa'ydı. Hürrem Sultan saraydaki etkisini Sadrazam Rüstem Paşa ile birleştirdi. Rüstem Paşa Hürrem'in damadıydı ve devletin ikinci adamı konumundaydı. Tarihçiler ikilinin uzun süre Mustafa'yı gözden düşürmek için çalıştığını yazar. Saraya Şehzade Mustafa tahtı zorla almak istiyor dedikoduları yayıldı. Kanuni'ye sürekli Mustafa orduyla işbirliği yapıyor, seni tahttan indirecek raporları sunuldu. Burada önemli bir nokta var. Tarihçi Peçevi ve Selaniki ellerindeki kayıtlarda Mustafa'nın herhangi bir isyan girişimini açıkça kanıtlayamadıklarını söyler. Yani elimizde Mustafa'nın gerçekten tahta göz diktiğine dair kesin bir belge yok. Ancak Kanuni'nin yaşı ilerlemişti, hastalıklarla uğraşıyordu ve bu söylentiler onu derinden etkiledi. Bir padişah için en büyük korku kendi evladının ihaneti olabilirdi.
bin beş yüz elli üç yılında Osmanlı ordusu İran üzerine sefere çıkmıştı. Konya Ereğlisi'nde büyük bir ordugah kurulmuştu. İşte tarihin akışını değiştiren olay tam burada yaşandı. Kanuni Sultan Süleyman oğlunu otağına çağırdı. Bu dışarıdan bakıldığında normal bir davetti. Ama arka planda sarayda alınan karar çoktan belliydi. Şehzade Mustafa babasının çadırına doğru yürürken yanında birkaç yakını vardı. Ordu bu daveti merakla izliyordu. Çünkü herkes Mustafa'nın babasıyla görüşmesinin ardından daha da güçleneceğini düşünüyordu. Mustafa otağa girdiğinde saygıyla eğildi, babasının elini öpmek istedi. Ama işte tam o anda cellatlar üzerine atıldı. Tarihçilerin anlattığına göre Mustafa boğazına geçirilen kemendi son ana kadar büyük bir cesaretle karşıladı. Cellatlarla mücadele etti ama sayıca çok fazlaydılar. Şehzade Mustafa otuz sekiz yaşında babasının otağında boğularak öldürüldü. Olay duyulur duyulmaz Osmanlı ordusunda büyük bir sessizlik oldu. Yeniçeriler gözlerinin önünde padişahın oğlunun öldürülmesini kabullenemedi.
Çadırların arasında büyük bir huzursuzluk yayıldı. Rivayetlere göre askerler arasında isyan çıkacak korkusu vardı. Çünkü Mustafa onların gözünde gerçek veliahttı. Halk ise bu olayı hiçbir zaman hazmedemedi. Anadolu'nun birçok şehrinde Şehzade Mustafa yaşıyor söylentileri dolaştı. Hatta sahte şehzadeler ortaya çıkıp halkı peşlerinden sürüklemeye çalıştı. Bu olay Kanuni'nin halk üzerindeki sevgisini de derinden sarstı. Tarihçiler bu olayı Osmanlı'nın dönüm noktası olarak görür. Çünkü Mustafa yaşasaydı tahtın başına geçecek ve Osmanlı'nın geleceği çok farklı şekillenebilecekti. Onun yerine Hürrem'in oğlu ikinci Selim tahta geçti. İkinci Selim'in saltanatı daha çok içki ve eğlence düşkünlüğüyle hatırlanır. Devlet yönetiminde büyük ölçüde vezirlerine bağlı kalmıştır. Bugün elimizdeki resmi belgeler Mustafa'nın açıkça isyan ettiğini kanıtlamıyor. Ama Kanuni'nin aldığı bu karar hem babalık duygusuyla hem de padişahlık sorumluluğuyla verdiği en ağır hükümlerden biri oldu. İşte bu yüzden tarihçiler Kanuni'nin en büyük hatası Şehzade Mustafa'yı öldürmesidir der. Şehzade Mustafa'nın ölümü Osmanlı tarihinin ihtişamlı sayfaları arasında kara bir leke olarak kaldı. Ve asırlardır şu soruyu sorduruyor. Eğer Mustafa yaşasaydı Osmanlı'nın kaderi bambaşka olabilir miydi?